Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün olumsuz insanlardan uzak durmanızı, size zarar veren insanlardan uzak durmanız için olan bir işlem hazırlıyorum. Bu işlem sizi her olumsuzluktan uzaklaştırır ve haklarınızın oluşmasını sağlar. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini fark edeceksinizdir. Arkadaşlar Erkiment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Erkiment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmeniz. Merhaba arkadaşlar ben Erkiment Hoca. Bugün sizlere koruma işlemini yapıyoruz. Koruma işlemi nedir? Oluşabilecek herhangi sıkıntı problemin sizden uzak durmasını sağlayan bir işlemdir. Bu işlem biraz kapsamlı bir işlem her türlü sıkıntı, problem ve size oluşabilecek zararları engeller. Şimdi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyacaksınız. Ama ne yapmanız gerekiyor? Telefonun ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp, bu kağıdın kopyasını çıkartıp, telefonla, pardon, çantanızda ya da cebinizde, cüzdanınızda yanınızda taşıyın bütün kötülüklerden korunacaksınız, olumsuzluklardan korunacaksınız. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese, bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızlarına bakımını yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmamız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyulmayanlara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.